Evet. Seni dinliyorum.
Selamünaleyküm Fatih Hocam. Ben Hasan kardeşim. Hocam, kafamı kaldıracak yüzüm yok çünkü.
Kafanı kaldır da konuş.
Hayriye anne. Fatih Hocam ben gene bir hata yaptım. Gene seni dinlemedim. Geldim Antalya'ya. Aslında Antalya değildi. Bir evlilik yaptım. Evliliği kaldıramadım. Seni dinlemedim hocam. Gene buralardayım hocam.
Hocam çok pişman.
Hocam yine dışarıdayım. Her tarafım yara bere içinde. Hayriye anne biliyor yani. Ta bundan sizin yanınıza gelmeden önce köprü altında kaydım. Gene tarlada marlada yılanların, farelerin içinde kaldık gene hocam. Gene düştük yani. Gene bir Allah bir siz bir Hayriye anne var burada. Yani doluyum hocam. Nasıl anlatacağım? Nereden gireceğim bilemiyorum. Yani
Hocam ben görüyorum, bir haftadır beni arıyor Hasan. Fatih hocamın yanına gönder beni diyor. Ben de çektim videoyu. Yayınlayacağım hocam. Şimdi sen de görürsün. Sana da atacağım.
Yani hocam biz küçüklüğümüzden beri hep dışarılardayız. Çünkü başımıza sahip çıkacak kimse yok. Hep otogarda simit satarak.
Şey diyor hocam bir de Hasan. Bir daha diyor oraya gidince çıkmayacağım, gelmeyeceğim bu taraflara diyor.
Aynen hocam işte dediğim gibi küçüklüğümüzden beri hep otogarlarda, sokaklarda onu bunu hep yani ne bileyim hep sokaklarda ama gene böyle askere gittik, yemin törende kimse yok. Zaten okul okumadık. Hocam yani hapislere düştük, gene kimse yoktu yanımızda. Bir dernekle sizle tanıştık. Biz siz varsınız hocam. Siz elimize Allah razı olsun bin kere yani. Seni sırtıma koyup dünyayı 10 tur atsam gene azdır. Sizi dinlemedim, bir evlilik yaptım hocam. En büyük hayatımın yanlışlarından biri desem odur. Yani hayatımda bugüne kadar en büyük sahibi siz çıkardınız. Şimdi denetimdeyim hocam benim. Yani yoksa suç işleyeceğim yine burada, ya torbacı ya birisinin tetikçisi olmak istemiyorum hocam.
Gelmek istiyorum diyor işin.
Yani yanınıza gelmek istiyorum eğer uygun görürseniz hocam.
Tamam.
Suça karışmak istemiyorum yani.